Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapılışı oldukça kolay, ajurlu bir model anlatacağım. Şişlerim 3,5 numara. İpim orta kalınlıkta bir bebe ipi. Modelimiz dördün katlarından oluşuyor arkadaşlar. Dördün katları olacak şekilde ilmeklerimizi atalım. Fazladan 2 tane de ilmek atalım. Ben hemen modelimi başlıyorum. 12, 14, 15, 16 ilmek attım. 2 ilmek de fazladan atıyorum. Şöyle küçük bir parçada anlatacağım. Bir sıra düz örelim. Ben haroşa olarak yapacağım arkadaşlar. İsterseniz lastik örgüde yapabilirsiniz. 4 ve 4'ün katları olacak şekilde ilmeklerimizi atalım. İki sıra haroşa yapıyorum. Burası modelimizin arka yüzü arkadaşlar. Bir defa ters örgü öreceğim. Ön tarafa geçebilmek için bütün örgüleri, bütün ilmekleri ters örelim. Burası modelimizin arka yüzü. Dördün katları olacak şekilde ilmeklerinizi atın. 2 ilmek de fazladan atın. Ben 16 ilmek attım. 2 ilmek daha 18 ilmek olarak örgüme başladım. Şimdi modelimin ön yüzündeyim ve birinci sıradayım. Kenar ilmeğini saymıyorum. 3 tane ilmeğimi Bir defa da aldım. Şişten çıkmıyorum, bir defa doluyorum. Sadece bir tane ilmeği örüyorum arkadaşlar. Diğer kalan iki ilmekle arkadan bir tane ilmeği beraber örüyorum. Tekrar yapıyorum. 1, 2, 3 ilmekle 3 ilmeğimi beraber alıyorum. Şişten çıkarmadan dolayıp birinci ilmeği düz örüyorum. Şişten çıkarttım. Tekrar sondaki iki ilmekle buradan bir tane ilmek alıp düz örüyorum. Tekrar yapalım. 3 ilmeğimi beraber örüyorum. Şişten çıkarmıyorum. Doladım. İlk ilmeğimi düz ördüm. Tekrar 2 ilmeğim kaldı. 2 ilmeğimle sondan bir tane daha ilmek alıyorum ve şişten çıkarıyorum. Tekrar yapalım. 3 ilmeği beraber ördüm. Doladım. Birinci ilmeği düz ördüm. Diğer iki ilmeğimi arkadaki ilmeğimle beraber düz örüyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Çevirdim. Modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Ve ikinci sıradayım. Bütün ilmekleri ters örelim. Bütün ilmekleri ters örüyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Birinci sırayı bu şekilde tamamladık. Şimdi ikinci modele başlıyorum. Kenar ilmeğini aldım. İlk 3 ilmeğimi beraber alıyorum. Şişten çıkarmıyorum.
Beraber ördüm, şişten çıkarmıyorum. Bir doladım. Birinci ilmeği düz ördüm. 2 ilmeğimle arkadan bir tane daha ilmek alıp üçünü bir örüyorum. Tekrar yapalım. 3 ilmeği beraber ördüm. Bir defa doladım. İlk ilmeğimi düz ördüm. Arkadan 2 ilmeğimle, pardon, sondaki 2 ilmeğimle arkadan bir tane daha ilmek alıp 3 ilmeği beraber örüyorum. Tekrar yapalım. Tekrar yapıyorum. 3 ilmeği beraber aldım, doladım, ilk ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimle sondan bir tane ilmek örüyorum ve böylece ikinci modelimin birinci sırasında tamamlamış oldum. Çeviriyorum. Arka yüzden bütün ilmekleri ters örelim. İki tane model örmüş olduk arkadaşlar. Şimdi üçüncü modele başlıyorum. Kenar ilmeğini saymıyorum. 3 tane ilmeği beraber alıyorum. Beraber düz ördüm. Doladım. İlk baştaki ilmeği düz örüyorum. Sondan 2 ilmeğimle arkadan bir tane daha ilmek alıp üçünü beraber düz örüyorum. Tekrar diğer modele geçtik. 3 ilmek ördük, bir doladık. İlk ilmeğimizi düz ördük. 2 ilmeğimle sonradan bir ilmek daha alıyorum. Tekrar yapalım. 3 ilmeği örüyorum. Şişten çıkarmadan dolayıp birinci ilmeğimi bir defa daha örüyorum. Sondan 2 ilmeğimle arkadan bir tane ilmek örüyorum. Modelimizin tamamı bu şekilde arkadaşlar. İlmek sayılarını atarken biraz fazla atalım. Açmayan bir model arkadaşlar. 100 başlayacağınız bir modele 110 ilmek atarak başlayabilirsiniz. Veya 50 ilmek başlayacaksanız 55-56 ilmek olarak başlayın. Dörtlü olacak şekilde ayarlayın arkadaşlar. Dörderli olacak şekilde iki tane de fazladan ilmek atıyorum kenar ilmeklerine. Bu şekilde devam ediyor.
Modelimizin ilerlemiş hali de şu şekilde. Çok güzel arkadaşlar. Bakın çok güzel. Yazlık bluz yapabilirsiniz. Yelek, bebek yelekleri, anne yelekleri, süveter, bere, atkı, şal, battaniye yapabilirsiniz bu modelden. Çok kolay bir model. Kanalıma abone olmayı, yorum, beğeni bırakmayı unutmayın. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.